Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna ordusu ilk defa, evet bu görüntülerde izleyeceğiniz üzere ilk defa Zaporojya'da misket bombaları kullandı. Evet, yanlış duymadınız. Ukrayna ordusu artık Ruslara anladığı dilden cevap vermeye başladı ve devam ediyor. Şimdi bu gördüğünüz görüntüler Zaporojye Oblast'ında ve özellikle misket bombası atıldığı bölgedeki tüm Rus unsurlarını cayır cayır yakıyor. Bahmut'a nasıl girdiler? Gece gündüz misket bombası attılar. Fosfor bombası attılar. Bahmut'a böyle girdiler. Öyle büyük bir güçlülükle, karadaki başarıyla giremedi Wagner. Evet, şu anda gördüğünüz bu kareler Ukrayna ordusu için bir milat. Çünkü misket bombalarını kullanmaya başladıklarına dair görüntüler. Şimdi buradaki görüntüye bir bakalım. Buradaki görüntüde de Belarus Özel Kuvvetleri ile Wagner şimdiden ortak tatbikatlara başladılar. Evet, şu andaki görüntülerde bunun bir göstergesi. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar ortak yapacakları saldırıda özellikle Belarus'un da olacağı yönünde bir kanaat oluşturuyor. Yani burada olası bir kara harekatında Belarus'un da bu işin içinde olmasıyla Kiev'de bir başarı öngörüyorlar. Evet, saldırı dronlarını kullanmayı öğretiyor Belarus askerine. Saldırı drone'uyla karşıda neler yapabilecekleri, hangi adımları atacakları konuşuluyor. Gördüğünüz gibi eğitimler başladı. Yani Kiev'e yapılacak olan bir saldırıda Wagner kesinlikle kullanılacak. Wagner de Belarus'u kendisine siper yapmaya çalışıyor. Şimdi Ruslar özellikle Odessa limanında idari binayı vurdular. Tahıl anlaşması elindeki koz ve tahıl anlaşmasını artık maddelerin ihlal edildiğini, yani çıkarlarının ihlal edildiğini düşünen Rusya kapattığını söyledi. Hareket eden her tahıl gemisinin askeri gemi gibi vurulacağını söyledi. Odessa limanını etkisiz ve tabii ki çaresiz bırakmak adına bu şekilde bombalamalara devam ediyorlar. Yani amaçları bu bölgede kendi dediklerini yaptırmak. Şu kare çok hoşuma gitmişti. Bu yayında da paylaşayım. Ukrayna ordusunun bazı cephelerde özellikle Rusları vururken Halep için yazdıkları bu bomba mühimmat yazıları gerçekten duygu dolu. Çünkü sivillere öyle şeyler yaptılar ki, sivillere öyle kötülükler yaptılar ki hiçbir zaman unutulmuyor. Yapılan kötülük unutulmuyor. Ve böylelikle bu yapılan zulümlere, bu yapılanlara karşılık tabii ki bizim de yanıt haklarımız var. Yani özellikle Türk dünyasının da Türk şehri, kadim Türk şehri Halep'e yapılanlara karşı tabii ki mutlaka bir adım olacak. Bu arada Ukrayna'ya yollanan uzun menzilli füzeler, daha uzun menzilli füzeler yollanmıştı. Bunlar etkisini göstermeye başladı. Mariupol, yani Rusya'nın savaşın başlangıcında evet direnişin olduğu şehirlerden Mariupol bölgesindeki konuşlanmasına tabii ki Ukrayna ordusunun cevabı da gelmeye başladı. Ve bu uzun menzilli füzeler hem Kırım'ı hem Rusların şu anda konuşlandığı diğer şehirleri ve şimdi de Mariupol'u vurdu. Evet, bu adımlar Rusya'nın işgal ettiği şehirlerde rahat olmayacağının anlamına geliyor. Dün Odessa'ya dünya kadar saldırı oldu. Yoğun bir saldırı altına alındı. Tahıl Anlaşması'nda bir üs olmaktan Odessa'yı çıkarmak için Rusya resmen yemin etmişti. Evet, gördüğünüz gibi şu kareler artık bu limanlara ve Ukrayna'nın Odessa'sına yapılan saldırılar birçok şeyi gösteriyor. Özellikle askeri gemi çıkışına Ukrayna'dan da cevap geldi. Bizim topraklarımıza, işgal edilen topraklarımızın olduğu limanlara herhangi bir gemi yaklaştığında askeri gemi sayılacak. Yani Rusya'nın burada sivil gemi kaldırmasına müsaade etmeyeceklerini söylüyor. Yani mütekabiliyet esası gereği. Özellikle Ruslar Leopard tanklarını vuruyor ve görüntüler bir bir geliyor. Evet, Rus ordusu Lancet Kamikaze ile, evet Lancet Kamikaze İHA ile dünyanın Ukrayna ordusuna ait zırhlısını vurdu. Çok işlerine yaradı Rus ordusu Lancet Kamikaze İHA'sı. Şimdi size bir görüntü getireceğim. Bu görüntü yeni, daha yeni. Hani Kırım'da vuruldu dedim ya, mühimmat depoları. Kırım'da da birçok askeri tesis misilleme atışı olarak vuruldu. Ve buradaki görüntüye baktığınızda resmen ne kadar büyük tahribat oluşturduğu, ne kadar büyük bir yıkım oluşturduğu ortada. Mühimmatlar ne kadar patlamış, hepsi ortada. Ve bir haber daha var. İngiltere Ukrayna'ya bir yıl önce planladığından 184 bin daha fazla top mermisi gönderdi. Bakın 184 bin. Yani bu bile, evet bu bile gerçekten ne kadar desteğin yoğun olduğunu, Ukrayna'ya ne kadar cephane yollanıldığının da göstergesi gerçekten. İnanılmaz bir sayı ve inanılmaz bir rakam. Dedim ya, Rusların yapabildiği en büyük kendilerini tatmin ettikleri şey hava saldırıları. Burada da tabii ki özellikle onların İran'daki, evet İran'dan aldıkları Şahed kamikazeler ön planda. Şimdi size bir görüntü getireyim. İşte Rusların Suriye'de de kullandığı Lancet kamikaze. Gördüğünüz gibi Lancet kamikaze Burada bir tabii ki düşmana karşı bunları kullanıyorlar ve bunlarla tabii ki ne yapmaya çalışıyorlar? Düşmanın zırhlarını durdurmaya çalışıyorlar. Bir taraftan da size şu görüntüleri getireyim. Bunlar da Şahed 136 kamikaze İHA'lar. Rusların özellikle çok büyük zayiat verdirdikleri silah aparatları bunlar. Çok yoğun bir şekilde, evet, düşük maliyetli özellikle kendi Lancet kamikazeleriyle ve bunun yanında bir de İran'dan aldıkları Şahed kamikazelerle stratejik yerleri vuruyorlar Şahedlerle, bina gibi, merkezi yerler gibi ve hareketli hedeflere karşı da Lancet kamikazeler kullanıyorlar. Cephede çok sayıda Ukrayna zırhlısı vuruldu. Rusların T-90 tanklarından vurulanlar da şu anda görüntülere düşmeye başladı. Görüntülerde gördüğünüz gibi Rus T-90 tankları vurulmaya devam ediliyor ve bu tanklar tabii ki dünyanın en iyisi dediği tanklar tabii ki ne alıyor? Bu zayiata, bu vuruşlara dayanamıyor. Demek istediğimiz husus şu. Bu savaşta şu anda İbre, evet İbre ortada gibi gözükse de Rusların özellikle son taarruzu yavaşlatma yeteneklerini gördük. Ama ne kadar dayanabilecekleri de tabii ki bir nevi muamma. Özellikle Lancet kamikaze ile çok sayıda Ukrayna aracını vurmasalardı şu anda Rusya cephede çok zor anlar yaşardı. Wagner'den tabii ki soyutlanmış Rus ordusunun zorlanacağı açık. Ama bir taraftan da Ukrayna ordusunun da kayıpları Ukrayna'nın başını ağrıtıyor. Batı'nın desteği devam ediyor. ABD yeni destek paketleri açıkladı. Bunda füzeler var, mühimmatlar var ve bunun yanında elektronik karıştırıcılar da var. Ve top 155 milimetrelik toplar var. Yani savaş devam ettikçe Rusya'yı iyice zayıflatmak isteyen Batı oyunlarına devam etti ve ediyor. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.